Arkadaşlar gelen yoğun istek üzerine hafif ticari otopazarıyla birlikteyiz. Bakalım Ankara Otopazarı'nda hafif ticariler kaça satılıyor? Hafif ticari araba fiyatları nedir, necidir, nasıldır, kaça satılıyor, nedir? Hepsini çekeceğiz. Transit, Doblo, Connect, Fiorino, şu bu çekebildiğim kadar çekeceğim beyler. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu videoya bir yorum, bir beğeni, bir hype puanı çok önemli arkadaşlar. Ee, ayrıca abonelik değerli. Lütfen abone olun kanala beyler. Şimdi hafif ticari otopazarıyla başlayalım. Şimdi Transporter ile hafif ticari otopazarına başlıyoruz beyler. Fiyat yazmamış ama sorarız. Ee, ne diyor? Orijinal, orijinal, orijinal. Adama soralım. Fiyat nedir ustam bunun?
dört yüz yirmi beş diyor.
Kaç para abi bu? Kaç model abi bu?
iki bin dört.
iki bin dört model, dört yüz yirmi beş bin lira fiyatı var, öyle mi abi? Gördüğünüz gibi Transporter dört yüz yirmi beş bin liraymış arkadaşlar. Arkadaşlar hafif ticari otopazarında şimdi Volkswagen Caddy var şurada bir tane. iki bin on beş modelmiş. doksan iki dokuz yüz yirmi lira iki sıfır motor diyor. Volkswagen Caddy. Kırmızı bir kedi var. Ee, arabaya şöyle önünden sağından solundan bir bakayım. Ticarilerde çok durmayacağım arabalar şeylerde. Boyasını değişeni tabii ki soracağım da ne kadar çok gösterirsek o kadar iyi derken arabayı kitlemiş beyler. Arabayı çekemiyoruz yani. Arabayı kitlediği için çekemiyoruz. Hafif ticari pazarına Volkswagen Caddy. Ama dokuz yüz yirmi lira fiyatı varmış. Şuna takas olur demiş, fiyat yazmamış. O yüzden bunu da çekmiyoruz. Bu ticarilerde niyeyse fiyat yazmıyorlar arkadaşlar. Bilmiyorum, ben de anlamadım niye yazmadıklarını ama yazmıyorlar. Ee, şuna bir şey yazmış mı? Bu da takas olur demiş. Herkes takas olur diyor. Şimdi bak şurada bir ticari pazarı de, şuradan devam ederek çekelim. Transit. Ford Transit. Eyvallah başkan, sağ olasın. Ford Transit beyler. Ne diyor abi bakalım. Ee, iki bin üç model Ford Transit üç yüz bin T L demiş. Pazarlıklı beş yüz. Ha, siz anlarsınız zaten arkadaşlar neyin ne olduğunu. Ben çok bilmiyorum. Hafif ticarilere hakim değilim. Hani yüksek tavan diyorlar, arka bilmem ne diyorlar, şu diyorlar, bu diyorlar. İçini falan göstereyim şunu. Otomatik kapıymış. Kitlemiş mi? Kitlemiş abi. Açmaya şey yok. Gerek yok. Ee, bir tane de burada Peugeot Partner var beyler. Peugeot Partner. iki bin on bir Peugeot Partner demiş arkadaşlar. Ne diyor abi Peugeot Partner'e, ona bakalım.
iki bin on bir modelmiş Peugeot Partner, beş yüz kırk bin lirada fiyatı varmış bu Partner'in beyler. Şurada bir tane H yüz, Hyundai H yüz var arkadaşlar. Bu da arkasına mermer koyuyorlardı yanılmıyorsam, şey yapsın diye. Ee, siz söyleyin. Çeksin diye arkadaşlar, arkasını savurmasın diye. Bakalım abi. Hyundai iki bin beş model H yüz diyor, iki yüz yirmi bin lira diyor. Numarası burada yazıyor beyler bunun da. Şimdi şurada bir transit daha var arkadaşlar hafif ticari otopazarına. iki bin altı model Ford Transit beyler bu da. Evet, bakalım. Neymiş abi? İtişli diyor. üç yüz bin lira diyor. üç yüz on dört bin kilometredeymiş. Klimalı Journey diyor. Tamam mıdır? Şu oluğa da alacağım şimdi. Orada da ticariler var. Görüyorum, hepsini çekeceğim arkadaşlar. Hızlı hızlı ticarilerde bu şekilde duracağım. Transporter'a hiçbir fiyat yazmamış beyler. O yüzden duramıyorum Transporter'a da. Yani fiyat yazsaydı duracaktım zaten. Fiyat yazmadığı için duramıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada Peugeot Bipper. Ee, nedir abi?
Abi iki bin on altı model dört yüz dokuz bin kilometrede.
Tamam. dört yüz dokuz bin.
Evet abi, üç yüz altmış yapıyoruz abi.
üç yüz altmış. Bu motorda şanzımanda falan bir sıkıntı var mı usta?
Yok yok, az önce galerici gel geldi, hoşuna gitti. Hiçbir tarafında bir şey yok dedi yani.
Hmm, tamam. Şimdi diyor ki abi iki bin altı model diyor. Peugeot Bipper Comfort diyor. üç yüz altmış bin lira diyor. Biraz önce galerici geldi diyor. Hoşuna gitti diyor. Aslında fiyatı uygun. Motoru ama güzelce göstermek gerekir arkadaşlar. Bunun dört yüz sekiz bin kilometrede Peugeot Bipper. Evet. Çift sürgü değil mi abi bu?
Evet abi, çift sürgülü.
Çift sürgü, hususi ruhsat, şey ticari ruhsat değil mi? Her yıl muayenesi var.
Evet abi.
Her yıl muayenesi varmış arkadaşlar. Buna da son ne diyeceksin abi buna?
Abi buna üç yüz yirmiye nakit satacağım.
üç yüz yirmiye.
Evet abi.
Arkadaşlar üç yüz yirmiye nakit vereceğim diyor bu arabayı sahibi. Tamam mıdır? Hadi kolay gelsin.
O çok sağ ol abi.
Şimdi şurada Hyundai şey Kia'nın bir tane kamyoneti var hafif ticari pazarına arkadaşlar. Ne abi bu Kia?
Kia Bongo abi.
Bongo.
iki bin beş model, iki yüz otuz beş binde.
iki bin beş model diyor. Kia sınıf araba diyor. Numarası burada yazıyor. üç yüz elli bin liraymış. Arkadaşlar bu araba. Bak şöyle çift teker, onu göstereyim. Ne olur ne olmaz anlaşırsınız, anlarsınız, manlarsınız.
Tekeri meker.
Tekeri mekeri sıfır değil.
iki yüz otuz beş binde.
iki yüz otuz beş bin kilometrede abi.
Evet. Her şey sıfır.
Hmm. Her şeyi sıfır diyor beyler buna. Abi
üç yüz bine kadar vereceğim abi.
üç yüz bine mi vereceğim bunu? üç yüz bine verecekmiş arkadaşlar bu Kia Bongo'yu.
Tamam mıdır?
Sınıf her şey sıfır. Daha orijinaliyle duruyor.
O her şeyi sıfır orijinaliyle duruyor diyor arkadaşlar. Hmm, güzel.
Numaramız da orada yazıyor.
Çektim abi, numaranı çektim. Bir de şuradan içini çekeyim.
Altı lastikte sıfır.
Alt lastikler sıfır, her şeyiyle araba bu şekilde beyler. Eyvallah abi, kolay gelsin.
Önünüz açık olsun.
Sağ olasın. Fiat Doblo hafif ticari otopazarında arkadaşlar. Ne diyor abi? Hatasız boyasız bir dört benzin L P G diyor arkadaşlar. üç yüz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kilometreymiş. Şöyle tek sürgü beyler bu. Tek sürgü, tek bagaj kapağı üç yüz dokuz bin dokuz yüz otuz dokuz. üç yüz dokuz bin lira diyor. Arabaya içinde göstereyim size ben arabanın. İçi falan da bu şekilde beyler. Fiat Doblo'nun. Tamam mıdır? Ben hızlı hızlı çekeyim bunları. Kilometresi kaçta mesela? Ya iki yüz yetmiş yedi bin kilometredeymiş beyler. Sahibi yok. Boya diyeceğim soramıyorum o yüzden. Beyler bakın burada hafif ticari otopazarına bir tane de Peugeot Partner görüyorum. Bakalım ne diyor Peugeot Partner'e. iki bin on dört modelmiş. Peugeot Premio. Premio Partner. Hatasız boyasız iki bin sekiz bin diyor. dört parça boyalı beş yüz seksen bin lira. Arabanın kışlık lastikleri var Peugeot Partner'in. Evet, şöyle bir göstereyim size arabayı. beş yüz seksen bin liraymış bu arabada. Abi boya değişen nerelerde var biliyoruz mu?
Sadece şu çamurlukta az bir boya var. Başka da hiç yok.
Başka şu sal çamurlukta boya var azıcık, onun dışında da hiçbir şey.
O da lokal mı ne diyorlar yani?
Ha, lokal.
Evet, başka.
Tamamdır. Arkadaşlar başka da bir şey yok diyor. Numarasını çektim size şu arabanın. Tamam mıdır? Arkadaşlar Fiat Doblo var burada. Yeni nesil diyor. Fiat Doblo bir üç. Ee, bakalım. iki bin on sekiz model. üç yüz on bin kilometreymiş. Euro altı motoru varmış beyler bunun. dört yüz yetmiş beş bin lirada fiyatı varmış bu Fiat Doblo'nun. Arkadaşlar şöyle göstereyim Euro altı. Boya değişen nerelerde ustam bunun?
Burada abi. Burada bir parça değişen, parça boya.
Bir, bir parça değişen üç parça boya var. Var mı motorda falan bir sıkıntısı acaba?
Euro altı yeni nesil motor.
Tamam. Fiyat ne diyoruz ustam son?
Abi nakit fiyatı dört yüz elliye bırakacağız abi.
dört yüz elliye bırakacağım diyor arkadaşlar bunu. Şöyle ben bir göstereyim önünü, arkasını, sağını, solunu. Çift sürgü değil mi bu?
Çift sürgü tek kapak abi.
Ki çift sürgü tek kapak. Yani tutulanı arkadaşlar bu. Bakın göstereyim. Şöyle ön içini içini size arabanın.
Tamam mıdır? Evet. Buna da dört yüz elliye diyor, elimi tutana bırakacağım diyor arabayı. Her yerini gösterdim Fiat Doblo'nun. Mal boncuk diyor ya. Aynen öyle. Evet. Numarayı çekmedik değil mi? Numarası da burada yazıyor. Buradan durdurup bu arabayı arayabilirsiniz beyler. Hadi kolay gelsin. Bakın bir tane daha Volkswagen Transporter var arkadaşlar burada. Ne diyor abi? doksan yedi model diyor. iki dört dizel diyor. Minibüs beş yüz on bin kilometre. Değişen yok. iki yüz kırk bin kilometredeymiş arkadaşlar. Numarası da burada. Şey, iki yüz kırk bin liraymış pardon, iki yüz kırk bin kilometre değil. Numarası da burada yazıyor. Bu arabaya da iki yüz kırk bin lira diyor sahibi. Transporter. Evet, hafif ticari pazarında. Arkadaşlar bir Fiat Doblo daha var. iki bin yedi modelmiş. bir dokuz Multijet diyor. Değişensiz diyor. Boya değişen nedir usta bunda?
Abi tavan altı boyalı değişenimiz yok.
Tavan altı boyalı değişenimiz yok. bir dokuz Multijet. Turbolu mu bu?
Tabi tabi bir dokuz Multijet.
Ha, J T D. Evet. Tabii Multijet diyor, turbolu mu diyorum ya. Değişensiz numara yazıyor mu bir yerde acaba?
Numaramızı söyleriz abi.
Dur. Şimdi içinde falan o daha iyi olur.
Ya da şöyle yazarız.
Bak tavan var. Arkadaşlar soğuktan var ya beynim uyuştu la. Öyle bir ayaz var ki Ankara'da. Multijet zaten turbosuz olmaz. bir dokuz dizelleri var bunun. Kara dizel arkadaşlar. Onunla atmosferik dizel. Ondan şey yaptım. Evet. Buna da ne diyor abi? Gördünüz mü? Araba bu.
Çekebilirsin abi şöyle.
Tamam.
sekiz yüz elli bir otuz iki on altı.
Numarası da burada. beş yüz otuz dört sekiz yüz elli bir otuz iki on altı. Son ne diyeceksin usta buna?
iki yüz elli bin lira olur abi. Son olur iki yüz elli.
Son olur iki yüz elli bin lirayın. Tamam. Son olur iki yüz elli bin lira diyor beyler bu arabaya. Arkadaşlar hafif ticari oto pazarında burada otomobil ruhsatlı bir tane Fiat Fiorino var. Şimdi abi boya değişen nedir bunda bak, otomobil ruhsatlı arkadaşlar, iki yılda bir mu?
Yarım boyası var.
İki parça yarım boyası var abi bunun. Çift sürgü, tek bagaj kapağı değil mi? Dolusu sayılır arkadaşlar diyor. Safe line diyor, yani safe line diyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Beyler bu arabayı. Şimdi abi ne diyecek buna son? iki bin yirmi sekize kadar muayenesi var. Daha yeni mi yaptırdın abi? doksan beşlik mi bu? yetmiş beşlik bir üç Multijet arkadaşlar. Ee, bakalım. Şöyle içine dışına sağına soluna bir bakayım ben bunun. Hmm. iki yüz bin kilometrede. Bakın çift sürgü beyler. Gördünüz mü?
Hafif ticari otopazarı. Şimdi fiyat ne diyeceksin abi buna?
altı yüz altmış diyoruz kardeşim.
altı yüz altmış mı? Otomobil ruhsatlı Fiat Fiorino. Son ne diyeceksin abi?
Senin hatırına altı yüz elli olur inşallah.
Ya benim hatırıma zaten şu adam da gelse altı yüz elli olurdu abi.
altı yüz elli.
altı yüz kırk ha ya böyle işte abi. altı yüz kırk lira beyler. Bu Fiat Fiorino. Tamam mıdır? Bakın bir de Ford Transit Tourneo Courier çekeyim arkadaşlar. Size hiç çekmedim ee, herhalde. Ne diyor abi? iki bin on beş model diyor. Titanyum iki yüz on üç bin kilometredeymiş. Araç değişensiz olup iki tam ne diyor? yüz altmış ya lokal harici hatasızdır, masrafsız aile aracı altı yüz doksan bin lira Ford Transit Tourneo Courier. Beyler zaten biliyorsunuz bu araba hafif ticarinin zaten Türkiye'de şeyidir. Nasıl desem size, pazar lideridir. Bu araba çift sürüyor, tek bagaj kapağı. Ford Transit Tourneo, adamın aklına hafif ticari dediği zaman bir tek Transit geliyor. Tourneo kilitliymiş. Kilitli olmasaydı içinde çekecektim. Beyler araba bu şekilde. Yani piyasasını gösteriyorum size iki bin yirmi altı yılı için hafif ticari fiyatları. Şimdi Fiat Doblo arkadaşlar var burada bir tane. Hatta fiyatı da bana uygun geldi bu arabanın. Ee, durun size inceleyeyim arabayı. iki bin on bir modelmiş. Bak bir altı Multijet altı ileri, yani yüz beşlik arkadaşlar. Klimalı airbag'li A B S'li, numarası burada yazıyor. Hidrolik direksiyonu yeni bakımları tam demiş. Tamam mıdır? Ee, bakayım abi şöyle sağına soluna arabanın. Gördünüz mü? Çift sürgü bu arada, uzun şase arkadaşlar. Tek bagaj kapağı var. Uzun şase. üç yüz seksen bin lira fiyatı var arkadaşlar bu arabanın. Tamam mıdır? Bakın beyler. Hmm. Hani fiyat performansı olarak üç yüz seksen bin lira. Kötü değil. Şimdi bir Fiat Doblo daha var beyler burada. Şimdi hemen buna geçelim. Burada aa, müşteri geldi. Bu, bu dolusu ama bakın. Çift renk içi var bunun. Bu dolusu beyler. Şu şeyi üç yüz seksen olan boşu, bu da dolusu. Buna da dört yüz seksen diyor arkadaşlar. Bunun eksper raporu da şurada duruyor.
Bu da bir altı Multijet Premium yüz beşlik arkadaşlar bu da. Bu da bir altı böyle Multijet. Abi bunlarda ne boya değişen var mı?
Hiç değişen yok abi.
İkisinde de.
Şunda sadece bir parça var.
Beyazda bir parça boya var.
Bunda bir parça daha var.
Hı. Onda hiç hata boya değişen yok. Duydunuz arkadaşlar, hata boya değişen yok. Bak bu Premio arkadaşlar şunun gibi değil, bak bunun içi çift renk oluyor. Bej renk oluyor. Onu söyleyeyim. Hatta göstereyim şöyle, Premio içi diye geçer. Bak gördünüz mü? Buralarda falan çift renk oluyor beyler. Bunun koltuklarında falan kadife, en fullü bu. Alt ileri manuel şanzımanla geliyor arkadaşlar. İçi devasa geniş arabanın. Müthiş geniş bir içi var arkadaşlar arabanın. Ee, buna da fiyat olarak sahibi ne diyor abi? dört yüz seksen bin lirada buna fiyat diyor. Fiat Doblo'ya. Şu zaten heh. Numarası da burada yazıyor beyler. Hatasız boyası orijinal. Şu ikisi için çekim yaptım. Şimdi burada bir tane de beyler sekiz artı bir otomobil ruhsatlı Transporter var. Bu da otomobil ruhsatlı. Ee, iki bin bir model Caravelle iki beş T D I diyor. Otomobil ruhsatlı, iki yıllık muayene, yeni demiş. Pazarlık olur demiş. Ee, koltukları duruyor üstünde beyler, bakın. Ah. Gördünüz mü arabanın içini? Şöyle Transporter'ın içini, bunlar da ne bir arabalardı lan, minibüs böyle, görüyorsunuz mu? Ee, hepsini çekmeye çalıştım hafif ticarilerin size. Buna da ne diyordun abi?
dört yüz on beş.
dört yüz on beş lira arkadaşlar bu da. Son mu abi dört yüz on beş?
İlla ki pazarlık payımız var.
Pazarlık payımız var diyor arkadaşlar. dört yüz on beş lira bu Ford, şey Ford diyorum, Volkswagen Transporter'da. Aha numarası da burada yazıyor arkadaşlar.
En son biteri üç yüz seksen bin lira.
En son biteri.
üç yüz seksen.
Aha en son biteri de üç yüz seksen bin liraymış arkadaşlar bu Transporter'ın, tamam mı? Action oldu abi. Eyvallah, kolay gelsin. Şimdi arkadaşlar Peugeot Partner hafif ticaride devam ederken iki bin on model diyor, bir altı H D I diyor, Peugeot Partner diyor, yüz onluk diyor beyler. Bakalım abi şöyle. iki yüz otuz bin kilometre premium pak değişensiz bir parça boyalı, numarası burada yazıyor. Boya nerede başkan bunun?
Sol ön çamurluğumuz boyalı abi sadece.
Sadece sol ön çamurluk boyalı diyorsun arabada. Eyvallah. Teşekkür ederim. Ee, çift sürgü şey. Ticari ruhsatlı mı bu otomobil mi? Ticari ruhsatlı değil mi?
Abo bir bakalım içine falan şöyle. Herkes arabaların içinde oturuyor. Partnerin de içi çok büyük ya. Bende vardı bir partner. Devasaydı arkadaşlar. Böyle aynen bu şekil zaten. Çok büyük iç hacmi var partnerin. Ee, görün diye atıyorum, gösteriyorum arkadaşlar size de. Fiyatını da söyleyeceğim. Bu manuel vitesi, şöyle yarı dijital kliması var. Koltuklarında şöyle kol dayamaları bulunur arkadaşlar. Partnerin burada bir sürgülü şey var. Çay var, ellemeyeceğim. Şurada bardaklık koyma gözü var. Yani kullanımı ergonomiktir. Burada işte şeyleri falan var. Kağıt koymak için. Hatta arka tavanlarda şuralarda şöyle filileri bulunur. Şeyli. E, fiyatını soralım bakalım ne diyecek buna şimdi partnere. Bir de partner çekmiş olalım. Başkan ne diyeceğim buna fiyat?
Buyur abi. Abi beş yüz on beş diyor.
beş yüz on beş diyorsun.
Arabanın e, sen biliyordur bunlar yüz onlukları en çok tutulanı yüz on.
Tamam. yüz onlukmuş arkadaşlar bu.
Premium pack paketi.
Tamam.
Araçta hız sabitleyici, hız sınırlayıcı, dört airbag hepsi var.
Tamam. Hepsi var diyor.
dört lastiği sıfır.
Tamamdır. Son ne diyeceğim buna?
beş yüze çıkar abi.
beş yüze çıkar diyor arkadaşlar.
Fiyatımız makul zaten. beş yüz elli altı yüz bandında yazmışlar.
Tamam.
Da bak.
beş yüz bin lira arkadaşlar bu arabada.
İçi falan da temiz. Bagajını falan da açayım abi.
Gördüm.
Araç öyle ağır yük falan görmüş bir araba değil. Bagajdan sen anlarsın zaten.
Tamamdır. Aha bagajı harbiden de bagajı tertemiz duruyor ha.
Uzun yıllardır tek elden kullanılmış, ailece binilmiş bir araç.
Gördünüz mü?
Öyle hani inşaat için, şu için, bu için kullanılmış bir araba değil yani.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Sağ olasın. Kolay gelsin.
Sen de sağ ol abi. Eline sağlık.